Ben ama
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ömer, kanalımıza hoş geldiniz.
kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle ben evet
Capture the Flag. Bunu ben yarattım arkadaşlar.
oynuyorum.
Roblox'taki kendi oyunum.
Kardeşim oynuyor serisine.
İlk kısa video.
Arkadaşlar bu arada burada da kamera var, burada da kamera var.
Ama o çekim yapmıyor.
Çünkü ee, daha video yüklüyoruz.
Pardon.
Abi koyma buraya bence.
Kardeşim bak, elimde roket atar var.
Almayacağım, almayacağım, almayacağım. Arkadan çek. Abi. Biz kırmızı mıyız?
Ben oyun... Evet, ne sandın?
Ben şuraya gideyim.
Feel like a monster.
Bayrak mı bu?
Evet, bayrağı alıp kaçacaksın ama sen karşı takımın bayrağını alman lazım.
Ha?
Ha?
Havuzdan gidemiyorsun.
Havuzdan gidersen şu havuzdan gidersen şu köprüdeki merdivenlerden çıkıp onu alman gerekiyor.
O zaman havuzdan git. E kimse oynamıyor mu diyecektim. Senin yarattığın oyunu herkes oynuyormuş ya.
Ne?
İki üç kişi var yanında.
Yok. Tek ben varım.
E aldım.
Ya alam ha. Şimdi
Kaç ulan kaç.
üç dakika içinde götürmen lazım onu.
Üç dakika.
Arkadaşlar videoyu bitirelim çünkü az kaldı neredeyse.
Bitirmeyelim, durduralım.
Lan nereye götürüyorsun?
E, kendime. Şey mi?
Hı hı.
Ben geldim.
Hoş geldin. Bayrağı bırak ha. Bir oldun kardeşim. Bayrağı aldın.
İki tane var.
Bay bay arkadaşlar. Aa bak. Bak ben de beş verdim sana, gördün mü?
Hı.
Birinci bayrağını aldın diye. İkinci bayrağı alırsan tam, tam sana beş vereceğim. Hadi bay bay arkadaşlar, kanalımıza mayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın.
Abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Ben iki tane birden alıp kaçsam.
Olmuyor. Hadi bay bay.
Ben iki tane.